Evet sevgili arkadaşlar, Elif öğrencimin güzel bir sorusu var. Bunun çözümünü şimdi yapacağız birlikte. Şimdi soruyu okuyalım. X, Y bir, birer pozitif doğal sayı ve y büyüktür bir olmak üzere A bir, A iki, A yüze kadar olan ifadeler elemanıdır. Reel sayı A bir, A iki, A üçten A yüze kadar olan ifadelerde K'ya eşit olarak verilmiş toplamları. X küçüktür yüz olmak üzere K sayısını oluşturan terimlerden herhangi x tanesinin eksi x katı. Şimdi herhangi x tanesinin eksi x katını alınca diyor, diğer terimlerle toplandığında elde edilen yeni sayı k sayısından kırk sekiz eksik oluyor. Y küçüktür yüz olmak üzere k sayısını oluşturan terimlerden herhangi y tanesinin eksi y katı diyor. Ee, diğer terimlerle toplandığında elde edilen yeni sayı k sayısından altmış dört eksik oluyor demiş. Pekala. Buna göre eksi x katı ve eksi y katı alınan o terimler, işte kaç, e, o terimlerin toplamının ne olduğunu bilmiyoruz. Farz edelim ki biri A, bir B olsun. A'nın B'ye eşit olduğunu söylemiş. Buna göre x artı y toplamı en fazla kaçtır? Yani şunu söylüyor değerli arkadaşlar. Bakın şimdi. Dikkatli bir şekilde dinliyoruz. Şimdi şöyle biraz e, kaydıralım. Şöyle biraz yukarı kaydıralım. Evet. Şimdi öncelikle şöyle yazalım. A bir artı A iki artı. Şimdi herhangi x tanesi dediği için şuna şöyle bir A X diyorum. Evet, şuradaki ifadeden sonra gelen terimler de var tabi burada. İşte nedir? A X artı bir gelir bir fazlası. Sonra A X artı iki gelir. Bu şekilde ilerliyor bu. Tabii ki en sonunda A da yüz gelecektir değerli arkadaşlar. Bu toplamın e, soru bana şu anda K olduğunu söylemiş. Ama diyor buradaki işte topladığın A bir, A ikiden A X'e kadar olan topladığın adamların eksi x katını alıp diyor diğer terimlerle toplarsan diyor. Bu aşamada diyor e, elde ettiğin yeni sayı diyor K sayısından kırk sekiz eksiktir. Yani bize soru şunu söylemek istiyor. Öncelikle A birden A X'e kadar giden toplama bir harf verelim isterseniz arkadaşlar. Çok kolaylık olsun. Mesela şuna bir A diyelim. Dolayısıyla soru bana şunu söylüyor. Şimdi buradaki A ta, toplamları A olan sayının eksi x katını alırsan diyor. Eksi x katını alırsan diyor. Evet. Ve diğer terimlerle toplarsan, yani diğer terimlerden kastı nedir? Buradaki A X artı birden A yüze kadar olan terimlerden bahsediyor arkadaşlar. Şöyle yazalım isterseniz. A X artı bir, A X artı iki nokta nokta A yüz diyelim. Toplarsan elde ettiğin yeni sayı diyor K sayısından ne oluyormuş arkadaşlar? kırk sekiz eksik oluyormuş. Yani K eksi kırk sekiz diyebiliriz. Bu aşamadan sonra, sonra diğer kısmı okuyalım. E, Y küçüktür yüz olmak üzere K sayısını oluşturan terimlerden diyor herhangi Y tanesinin eksi Y katı. O zaman şimdi burada da şöyle yapalım. Yani aynı mantıkla A bir, A iki nokta nokta A Y. İşte yine burada ne gelecek? İşte A Y artı bir gelecek, artı A Y artı iki gelecek. Bu şekilde ilerleyecek. En son burada da yine A yüz kalacak. Ama bu sefer de K, K sayısı olacaktır elbette. Ama buradaki ifadelerin de toplamının yine bir, bu sefer de B olduğunu düşünelim. İşte bu B'nin diyor eksi Y katını alırsan diyor soru bana.
Ve diyor değerli arkadaşlar ve kalan sayılarla da de, kalan sayılarla da toplanırsa diyor. Yani kimdir onlar? İşte A'da y artı bir, A'da y artı iki, nokta nokta A'da yüz. İşte bu durumda da elde ettiğimiz sayı ne oluyormuş? Ee, yine K sayısından altmış dört eksik demiş bu sefer de. K eksi altmış dört diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi bu aşamadan sonra değerli arkadaşlar bize soru şunu söylüyor. Diyor ki elde edilen diyor. Evet, elde edilen bu sayılarda diyor eksi x katını ve eksi y katını aldığın terimlerin toplamı birbirine eşit. Yani aslında A'nın B'ye eşit olduğunu söylemiş. O halde biz burada A'yı B'ye eşitlememiz lazım. E, dolayısıyla sevgili arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Buradaki toplamın biz netice olarak ne olduğunu biliyoruz tamamının. K, K olduğunu biliyorduk normal şartlarda, öyle değil mi? Hani e, daha doğrusu burada göstermeyeyim de şöyle bir e, mor renkle göstereyim sevgili arkadaşlar. Kafanız karışmaması açısından. Yani şuradaki ifadenin tamamına biz K demiştik ya hani. Hani dedik ya bu birinci kısımdaki toplam A olsun. E tamamı K ise aslında şu kısma kalan ifade ne olur? Konya eksi Adana olur ki toplayınca K'yı versin, öyle değil mi? Dolayısıyla aslında şurayı da biz bir Konya eksi Adana gibi düşünürsek, yani şöyle bir şey oldu. Eksi A X artı Konya eksi Adana eşittir Konya eksi kırk sekiz gibi düşünebiliriz. Konyalar buradan birbirini götürürse e, her iki tarafta eksiyle çarpar ve burayı da bir A parantezine alırsam A parantezde x artı bir eşittir. Eksiyle çarptığım için kırk sekiz eşit olur. Yani A'yı yalnız bırakırsak kırk sekiz bölü x artı bir olur. Şimdi hani soru bana eksi x katı alınan ve eksi y katı alınan bu A ve B sayılarından bahsediyor. Şuna da B dedik ya. Bunlar birbirine eşitse demiş ya. Onun için A'yı yalnız bıraktım ki birbirine eşit diyeyim. Şimdi aynı mantıkla şurada da e, yine aynı yorum yapabiliriz. Buraya B dedik. Dolayısıyla burada kalan kısma da tamamının toplamı K olacaksa Konya eksi Bursa kalacaktır. O halde burada da aynı işlemleri yaparsak alt kısımda, yani şuraya gelip de bir Konya eksi Bursa koyarsak buradan da şöyle bir şey olacaktır. Eksi Bursa Yozgat artı e, Konya eksi Adana. Bunun sonucu da Konya eksi altmış dört olacak. Şuradan da Konyaları sadeleştirelim. Burayı da yine e, eksiyle çarpıp B, e, ve e, eksiyle çarptıktan sonra da bir paranteze alma işlemi yaparsak Konya eksi Bursa bu arada burası. Bir e, B parantezine alırsak buradan da Yozgat artı bir eşittir. Eksiyle çarpmayı unutma her iki tarafı. Buradan da altmış dört gelir. Buradan da B'yi yalnız bırakıyorum sevgili arkadaşlar. Bu da altmış dört bölü Y artı bir olur. Evet değerli arkadaşlar, A'nın B'ye eşit olduğunu söylediği için burada artık son olarak şunu söyleyeceğiz. Yani kırk sekiz bölü x artı bir eşitmiş altmış dört bölü sevgili arkadaşlar y artı bir diye biliriz. Burada da gerekli bir sadeleştirmemizi yaparsak, yani şöyle ki kırk sekizi on altıya bölersek şurada bir üç, şunu da on altıya bölersek bir dört kalsa e, bu şu anlama gelir. E, üç çarpı Yozgat, içler dışarı çarpma yapıyorum. Yozgat artı bir, dört çarpı x artı bir olur. Bu şu demektir. X artı bir dediğimiz ifade muhakkak ama muhakkak üçün katı olmalı.
X artı bir muhakkak üçün katı olmalı. Tabii ki de burada y artı bir dediğimiz ifade değerli arkadaşlar dördün katı olmalıdır. Yani biz burada gelip şuna bir yirmi beş verdiğimizde yüz eksi birden y ifadesi bizim için doksan dokuz olur. E, aynı mantıkla burada k yirmi beş versek burada da k yirmi beş vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla burası yetmiş beş eksi birden x değeri yetmiş dört olur. Bunların toplamı sorulmuş. Sorumuzun cevabı da yüz yetmiş üç olur sevgili arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Sağlam güzel bir soru. E, öğretici bir soru. Bakış açısı geliştirecek bir soru. E, kendinize dikkat edin arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.